Don. Hani Don Corleone falan işte. Şimdi bundan bir şey gelecekmiş. Bakalım ne? Bu da bekliyor. Sigarasını içiyor. Yani göte giren şemsiye açılmazmış zaten diyor. Olay bu. Olay bu. Stresliyiz, dertliyiz aga. Sigaramızı yakıyoruz. Ne oluyor şimdi? Polat gibi yürüyor. Beni mi vuracaksınız? Aha. Silah mı çıkarıyorlar? Bok yedik. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, yeni bir videoya gönülen hoş geldiniz diyorum aga. Evet, bugün Mafia Remake Definition Edition'ı oynayacağız aga. Ve direkt de başlayalım. Yani bir de böyle kalın giydiğime bakmayın aga. Havaya girdik yani. Gaza getirdi bu oyun beni. O şekilde böyle yapalım dedik. Bir story başlayalım aga. Evet, yakışıklı tarzlar falan. Bu arada sigaralar zarar verir. New game yapalım. Yeni oyun. Easy yapıyorum aga. Çok fazla zorlamayacağım kendimi. Oyunu birlikte story'yi, hikayeyi oynayacağız aga. Hikaye neymiş? Mafya olacakmışız. Bizde mafya mı olur ya? Evet. Güvercin var orada. Güzel yapmışlar grafiki bu ara. Evet. Amerika oluyor herhalde buralar. Mafya dedim mi zaten o İtalyan mafyası olacak herhalde. Eski arabalar, eski dönem falan yani oraları gösteriyor. Bak Tofaş. <clears throat> Evet. Güzel manzaralar. Mafya oyununa dahil oluyoruz aga. Şık giyimler, tarzlar, şekiller. Hangi sene oluyor moruk bunlar? 1860 mı 1900 yıllar mı falan öyle bir şey yani. Evet. Şekil şekil geziyorlar. Buralar herhalde İtalyanların kaldığı bölge galiba anladığım kadarıyla. Hani Chinatown falan da var. Çinlilerin kaldığı yer falan. Zenciler de var herhalde. Burada bu oyunda herhalde zencileri göstermiyor. Biraz ırkçılık da olabilir mi acaba yani? Evet. Arabalar güzel ya. Yakışıyor. Bir de bir Tofaş. Tofaş giderdi yanlarına. Evet. Evet. Film tarzı yapmışlar aga ya. Şey burası. Sultan Abdülhamit Köprüsü. Evet. Ha, başlıyoruz. Ramiz dayı geliyor şimdilik. Değil mi? Tren falan. Akıllarımıza o geldi. Bizden çalmışlar buraları yani. Kim bu şapkalı? Birazdan anlaşılır. Dikkat et de boka basma. Ha.
You Tommy?
Thomas Angelo.
Evet.
Detective Norman.
Ha, detektifmiş. Polis.
You alone?
<laughs> No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just the coffee, thanks.
Türk kahvesi içiyor. Evet.
Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself.
Ne piçi lan? Piç mi diyor?
So, yeah. Said on the phone you might have a proposition for me.
Akıllı ol oğlum.
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any associates.
Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee.
Diyor ki hayırdır?
But I got plenty of trade.
Let's hear it.
İngiliz kraliçesiyle mi konuşuyorum diyor.
How long you been in town?
3 years. Cut my teeth in Empire Bay.
Oh, yeah, you roll, kids. Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it? And what's it to you?
Tough break.
Case must be getting pretty cold by now.
Well, you got something might warm it up.
Yeah, I might have something.
And what's my end of the deal? That's what, money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a lesser kid?
Wife and daughter.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
See that?
Direkt sıkıntı çıkarıyor bu polis ya.
I always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Kimsin oğlum sen?
Yeah. Well, in my world, it's the other way around.
Benim dünyada seni sikeriz diyor.
No surprise there. Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you?
You think I'm on the run?
<laughs> Oh, I know it, Tommy.
Boş yapıyorsun diyor polis.
<laughs> Look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. Your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing.
Bu da diyor ki
No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river.
hayırdır? Boş yaptığımı mı zannediyorsun?
You walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps.
Yarram.
But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to rock that girl of yours down the aisle.
Bana şantaj yapıyor şimdilik.
Either way, it looks like I'm buying you a cup of coffee.
Senin hakkında şeyler biliyorum diyor yani. Kahvesini de fıstık gibi içiyor şimdik.
Christ, I don't end up balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
No. I was a cab driver back in 30.
Evet. Geri çeviremeyeceğin bir teklif yapacağım. Bu
I mostly drove nights because the money was better.
bölümün ismi böyleymiş.
It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Ama o Tommy kim olduğunu anlamadım. Ve ben kim olduğumu anlamadım. Ben kimim şimdi burada? Hangisiyim ama? Polis değiliz bir kere. Mafyayız. Ah. Lastiği patladı. Şimdik 9 aylık olur yani. He? Anandır son of bitch. Küfür ediyor ya.
There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Come on!
Biz taksici miyiz lan?
Where to?
Anywhere.
Fast!
Ver falan diyor. Gaza bas diyor.
I got a gun pointed at you.
Tamam, basıyoruz.
They catch up, we're dead.
Aha, arkamızda birisi var.
But you don't get to walk away. I don't want any trouble.
Well, you got trouble. Drive.
How the hell they know we'd be there?
It doesn't matter now. We just gotta lose them.
How many cars we got following?
One for now. But there'll be more.
Şimdilik bir araba bizim peşimizde diyor. Çoğalabilir diyor yani.
Who were those guys?
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Ya bok yere boka bulaştırdınız beni ya.
Okay.
Ben taksiciydim ya.
Your leg okay up there? It's like hell.
Taksi sürüyorduk abi ya.
When we're back, I'll wake up the doc.
I don't know, maybe.
Niye bulaştınız bana abi?
It's getting call anyways. Hey, I see you listening, Cabby.
Ben taksiciyim.
You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
Bırak taksi süreyim.
So do that.
Silahlar milahlar yakışıyor mu abi bize?
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
Evet. İyi sürüyoruz yani. İyi ilerledik. Hiç kimse yok.
Ah, shit!
Dediğimize de tüküreyim yani. Evet. Ne oldu oğlum?
I know some shortcuts that'll slow them down.
Ha? Beni mi durduracaksınız?
I don't care how you do it. Shake them off.
Şuradan bir sağa dönelim mi abi? Ha, ne oldu yaprağım? Ha? Ne oldu oğlum?
Was a shortcut?
I lost him, didn't I?
Not all of them.
Dur lan, ne bok yiyeceğiz şimdi?
These guys really don't like you, do they?
Hop!
Sometimes business markets fall out. It happens.
Nereden gideceğiz abi? Tamam. Şuradan böyle bir gidelim.
Yapping, Polly.
Ya siktirin gidin ya.
More he knows, more chance of him not seeing the sun come up.
Görmüyor musunuz? Çatışmadayız.
I ain't heard a thing, fellas.
Ha, böyle kalın giydiğime de bakmayın aga. Gaza geldik, biraz mafyacılık oynayalım dedik yani. İnşallah terlemeyiz amına koyayım. Ya ne oldu yaprağım? Yetişemedin ha?
Keep driving!
Karta bakalım. Buradan sola mı gidelim? Bak buradan sola gidelim.
Poor bastard digging the road for the works program bonds and thank us for this.
Tamam mı? Amına kodumun bu arabayla da ben hiç alışamadım ha.
How many motors were at the exchange? 4, 5 maybe?
Tofaş yok mu abi?
Knowing him, he's going for more.
Lan senin
Sure feels like it. Next time we take more muscle. We should have expected trouble.
kahramanlık yapmayın ha.
Boss hears about this, they'll be hell to pay.
Kahramanlık yapmaya çalışmayın. Yavaş sürüyor ya.
Turbosu yok mu bunun, nitrosu? Şuradan şuraya amına kodum çocuğu, ne yapıyorsun ya? Mario Kart sandı herhalde burayı. Ya ne oluyor yaprağım böyle işte.
They must have sent word out.
Cehenneme doğru yolun var yani.
There's more and more of them. Not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood.
Aha. Aha. Yaprağım ya. Şerefsiz ya. Şerefsiz ya. Vallahi şerefsiz. Ha, aman koyayım. Yanlış sürdük ya.
West Harbor Bridge, Bobby, fast!
İki araba var arkamda. Çok iyi. Ne oldu? Halen mi arkadalar?
Every car they've got is on our ass. Come on! The West Harbor Bridge!
Orada kaldılar salaklar. Ne yaptılar? Arıza mı var?
The bridge is up, ain't it?
Yeah. We can make it.
Ya araba sürmeyi bilmiyorsunuz. Ondan sonra artistlik yapıyorsunuz ya.
Just sit tight and pray.
Vay, şekil olmuşuz biz böyle. Havalara bak.
Never done that before. Me neither.
Okay, so Little Italy.
Evet. Yeah, what can I do sometimes?
Your night's not over.
It's the football.
I didn't see this coming.
It's the football.
You think he squealed?
I think you zip it tight and talk it through back at the bar.
Oğlum sen ne yaptın da bunları kızdırdın? Sen onu bir bana söyle. Sen beni niye bu bokun içine sürükledin ha? Hesap soracağım şimdi sana. Ben burada sadece taksiciyim. Taksicilik yapıyorum anlaşıldığı kadar.
Okay, we're close.
Pull over in front of that bar.
Şuraya sür diyor.
Gary's place.
Bir de emrivaki yapıyor ya.
Yeah, that's the one.
Allah Allah. Allah Allah. Şuna bak.
Wait here.
What for?
Ne için diyor.
You want a little something from the Don or not?
Bekle burada diyor. Sen Don'dan bir şey istiyor musun diyor. Don da herhalde kilot değil yani bizim Türk tabirinde. Hani bunların mafyaların üstü olur ya, baba oluyor. Evet, baba anlamına geliyor. Don. Hani Don Corleone falan işte. Şimdi bundan bir şey gelecekmiş. Bakalım ne? Bu da bekliyor. Sigarasını içiyor. Yani göte giren şemsiye açılmazmış zaten diyor. Olay bu.
Olay bu. Stresliyiz, dertliyiz aga. Sigaramızı yakıyoruz. Ne oluyor şimdi? Polat gibi yürüyor. Beni mi vuracaksınız? Aha. Silah mı çıkarıyorlar? Bok yedik. Ha.
Compensation for your services.
Aşk mektubuymuş.
Damage to your car. This makes us square.
Anladığım kadarıyla içinde para var.
That's more than enough.
Şu çatışma olaylarından arabanı tamir edebilirsin falan diye sana bir babadan teşekkürler diyor.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, a loan, or some honest work, don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
Don arkadaşlarını unutmaz diyor. Kilodunu da unutmaz diyor.
One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you want it at poker. The scratches on your car, you swerved.
Diyor ki
Keep from hitting a little old lady.
bu olanlar aramızda diyor.
Of course.
Parayı nereden bulduysan derlerse pokerde kazandın diyor. Arabanın olayını, durumunu derse ya yaşlı bir kadına çarptım de diyor. Ama ölmedi diyor. <laughs>
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals. Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out.
Ben de out'um yani, ne diyeyim. Evet. İlk bölümü bitiriyoruz. Chapter complete diyor yani. Ne diyeyim yani. Ha? Şöyle bir devam edelim. Koşan Adam. 1930'larda oynuyormuş oyun.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts, too.
You there, driver?
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Driving, ma'am. Always driving.
Şimdi burada bir kat yapmamız lazımmış. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, burada bir şey yapalım. Videoyu bir keselim ve abone ve like etmeyi unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.